Herkese merhaba. Ben Rahim Senturk. Almanca yazıyorsun ama gönder tuşuna basmadan önce hep tereddüt mü ediyorsun? Cümle doğru mu? Virgül yerinde mi? Bu ifade gerçekten doğru mu? İşte bu noktada yapay zeka destekli bir araç devreye giriyor. Language Tool. Language Tool sıradan bir yazım denetleyicisi değil. Yapay zeka destekli yapısı sayesinde Almanca metinlerini sadece düzeltmiyor, daha doğru, daha doğal ve daha güçlü hale getirmen için sana geri bildirim veriyor. Dilbilgisi, noktalama, kelime kullanımı ile ilgili hataları fark etmeni sağlıyor ve yazma becerilerini geliştirerek öğrenmene katkı sunuyor. Eğer Almanca yazarken emin olmak, yazdıklarını geliştirmek ve yazma sürecine daha güvenli hale gelmek istiyorsan bu aracı mutlaka tanımalısın. Şimdi sizlerle birlikte Language Tool Almanca yazma nasıl çalışıyor? Hadi gelin birlikte bir göz gezdirelim. Evet, ekranda platformun giriş kısmını görmekteyiz. Burada daha önce hazırladığım A1 seviyesinde kısa bir metin bulunmakta. Sayfa uygulama genel olarak bu şekilde. Almanca dil seçenekleri var. Burada birden farklı dil var. Ben burada Almancayı seçtim. Siz istediğiniz dili seçebilirsiniz. Neden olmasın? Gördüğünüz gibi metni yüklüyorsunuz buraya. İstediğiniz bir platformda yazdıysanız buraya kopyalayıp yükleyebilirsiniz. Ve yükledikten sonra hemen algoritma olarak bu yapay zeka destekli yazma asistanı Language Tool hemen hataları ne yapıyor? Analiz ediyor ve renkli olarak işaretliyor. Sağ tarafta aslında hataları görüyoruz. Renklere göre kategori ediyor. Bakın burada sarı renkli olanlar falsche Verb, yanlış fiil kullanımı, Grammatikfehler, dil bilgisi hatası, yazım hatası gibi stil hataları, stil önerilerini olmak üzere burada bakın hataları türüne göre, kategorilere göre ayırıp sizlere gösteriyor. Örneğin bir mail göndereceksiniz ya da yazdığınız bir yazılı ödev vardır. Bir Hausarbeit vardır. Hiç fark etmiyor. Bunu göndermeden önce bir kontrol ettirmek istiyorsanız bu araç sizler için tam olarak biçilmiş bir kaftan. Peki sunduğu feedback'e baktığımızda nasıl bir feedback? Anlık geri bildirim sunmakta. Şimdi burada hataları bize gösterdi. Peki doğrusu ne? Hemen burada bakın gösteriyor. Yanlış bir fiil kullanımı. Çünkü ich heiße çekimde e gelmesi lazım. Bakın doğrusunu mavi butonda gösteriyor. Tıkladığınızda hemen otomatik olarak kendisi düzeltiyor. Devam ediyoruz. İkinci hata aus. Aus'un üstüne geliyorum. Tıklıyorum.
Bakın der eksik, yani artikelimiz eksik. Hemen tıkladığımızda doğrusunu kendisi otomatik olarak yapıyor. Sizin tekrar yazmanıza gerek yok. İkinci cümleye geçtim. Şurada bir yanlışlık var. Kırmızı vermiş. Bakın kırmızı neydi? Yazım hatası. Lerne, lernest yazıyor. Yanlış çekimlenmiş fiil. Hemen tıklıyoruz ve düzeltiyor. Devam ediyoruz. Seit zwei Monat. Burada hata var. Çoğul olması gerekiyor. Yani Monaten. Hemen düzeltti. Ich buraya tıkladığımızda sürekli cümleye ich ile başladığımız için stil önerisi veriyor. Bunu diyor ki değiştirmeniz daha iyi olur. Devam ettiğimizde Tag zu Schule, yani burada edatımız eksik, onu tamamladı. Ich mache Hausaufgabe, Hausaufgaben, burada çoğulunu bize öneriyor. Diğer hatadan devam ediyoruz. Diğer cümlede am Wochenende tıkladığımızda treffe ich. Bakın burada bir ne var? Kural hatası var. Önce zaman zarfıyla başlamış, değil mi? Sonrasında ne gelmesi lazım? Yüklemin gelmesi lazım. Yani yer değiştiriyoruz. Treffe, burada ne yapıyoruz? Mich, değil mi? Refleksif bir fiil. Sich treffen mit meinen Freunden. Bakın burada da ne yaptı? Dil bilgisindeki hatayı gördü ve anında düzeltti, bize geri bildirim verdi. Und wir gehen ins edatımızı ekledi. Edat biliyorsunuz yönelme edatı. Sinemaya, Kino, virgül değil nokta. Orada yanlış bir şey vardı. Geri al yaptığımızda gördüğünüz gibi burada cümle bitmiş normalde, değil mi? Ama cümle bittiği için ne gerekiyor? Nokta gerekiyor. Noktasını eksik. Örneğin unuttunuz. Bakın ne yapıyor bu yazma asistanı? Hemen noktayı da sizler için koyuyor. Tıkladık, noktayı koydu. Devam edelim. Burada kırmızıydaysa yazım yanlışı var. Deutsch, yani Deutsch'un U'su eksik. Klavyede yazdığımız için bazen hatalar yapabilirsiniz. Eksikler olabilir. Gözden kaçabilir. İşte tam da bu program size burada sanal asistan olarak devreye giriyor. Tıkladık. Hemen düzeltti. Deutsch ist schwer, virgül, aber bakın burada virgüllerin yanlış yerde olduğunu gösteriyor bize. Şuraya tıkladığımızda ise ich lernen değil, ich lerne gern. Evet. Bu şekilde ne yapmış oldu? Metni bize düzeltmiş oldu. Şurada fazladan virgül kaldı. Onu da silelim. Evet. Bütün önerileri bizlere sunuyor. Peki bu sizin için ne öneriler sunuyor? Dil bilgisi, yazım hatası, noktalama, virgül hataları ne varsa göndermeden önce, paylaşmadan önce ne yapabilirsiniz? Bir feedback alabilirsiniz. Yani doğrudan yapay zekaya yazdırmak yerine bence burada öncesinde kendi yazdığınız metne ilişkin buradan bir feedback, geri bildirim almak çok önemli. Burada sağ tarafta Umformulierung kısmı var. Burayı da biraz tıkladığınızda cümlelerin ne yapabiliyorsunuz?
Yapay zeka destekli önerilerini de alabilirsiniz. Bakın cümleye tıkladım. Diyor ki bu cümleyi böyle kurdun, güzel, ama diyor ki sağ tarafta da böyle de kurabilirdin. Ya bu tür opsiyonları da alternatifleri de size bakın sunuyor. Bu gerçekten sizin gün ve gün yazma becerilerinizi, yazma kompetensinizi geliştirecektir. Evet, uygulamamız bu şekilde. Bununla ilgili bir çalışmam da vardı. Yani daha fazla akademik bir şekilde bilgi almak istiyorsanız bununla ilgili gerçekleştirdiğim, yayınladığım bir çalışma var. Onu da sizlere şöyle kısaca göstermek istiyorum. Oradan da faydalanabilirsiniz. Evet, çalışma bu şekilde. Başlığımız Language Tools ile ilgili ve onun feedback verme kapasitesiyle ilgili. Burada tam metne ulaşabiliyorsunuz. Sanırım sene yıl kaçtı? 2024 olması lazım ya da 25 yılında yayınlandı bu çalışma. Burada da daha akademik, daha teknik bilgilere detaylı bir şekilde erişebilirsiniz. Yani bu uygulama daha ne kadar, daha ne fazla uygulama avantajlar sunuyor, ne gibi işlevleri var. Bu ve daha fazlasını da buradaki çalışmada ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.